Evet değerli arkadaşlar, 0 faktöriyel kaçtır? Ve buna nasıl ulaşacağız? 0 faktöriyel kaçtır? Arkadaşlar mesela 5 faktöriyel. 1'den 5'e kadar olan sayıların çarpımıdır. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunların çarpımı 120 yapar. 5 faktöriyel 120'dir. Gelelim 4 faktöriyele. 4 faktöriyel 1'den 4'e kadar olan sayıların çarpımıdır ve 24'tür. 3 faktöriyel 1'den 3'e kadar olan sayıların çarpımıdır. Bu da 6'dır. 2 faktöriyel 1'den 2'ye kadar olan sayıların çarpımıdır. Bu da 2'ye eşittir arkadaşlar. Şimdi gelelim, şunu silelim şuradan. Bir de 1 faktöriyele değinelim. 1 faktöriyel 1'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı. Yani sadece 1. Peki 0 faktöriyel kaça eşittir bu durumda? Evet, çok iyi dinleyelim arkadaşlar burayı. Bakın. Şimdi şurası 120 idi ya. 120'yi bir saniye. 120'yi 5'e bölersem, 5 faktöriyel ya, 5'e bölersem 24. Bakın bir alttakini veriyor. 120'yi 5'e bölersem. 24'ü 4'e bölersem bir alttakini veriyor. 6'yı 3'e bölersem bir alttakini veriyor. 2'yi 2'ye bölersem alttakini veriyor. 1'i 1'e bölersem neyi vermesi lazım? Alttakini. Arkadaşlar 0 faktöriyel 1'e eşittir. 1'e. 0 faktöriyel 1'e eşittir. Bakın tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Tekrar başa dönüyorum. Bakın 0 faktöriyel neden 1'dir? Bunu anlatıyorum. 5 faktöriyel 120. Evet, 5 faktöriyel 120. Peki 120'yi 5'e bölersem, böldüm 5'e, 4 faktöriyel buluyorum. 24'ü 4'e bölersem 3 faktöriyeli. 6'yı 3'e bölersem 2'yi. Bu 2'yi 2'ye bölersem 1 faktöriyel buluyorum. 1 faktöriyeli 1'e bölersem yine 0 faktöriyeli bulmuş oluyorum. 0 faktöriyel 1'e eşittir.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız.